Şu anda Türkiye'nin en çok merak ettiği konu pandemi yasakları ve kapanma döneminde neler olacak? yirmi altı Nisan'da gerçekleşen Bakanlar Kurulu toplantısından sonra aslında herkes nefesini tutmuş, on dokuzda yapılacak açıklamada hani ne diyecek Başbakan, şey, Cumhurbaşkanı ya da AK Parti Genel Başkanı diye merak ediyordu. Nitekim sonrasında kapanma açıklandı. Fakat işçi, işsiz, esnaf, bütün yurttaşlar aslında A K P'nin etrafında bulunanlar hariç herkes ne bekliyordu? Televizyon önünde tam kapanma kararının çeşitli güvencelerle açıklanacağını bekliyordu. Ancak maalesef bu kapanma kararında da yurttaşlara hiçbir güvence verilmedi. Yani emekçiler sermayedarları zengin etmek için aç kalmamak uğruna çalışmaya yine devam.